Arslan Bey, canın mı sıkıldı anneciğim?
Evet.
Aa, neden?
Çünkü biraz çok yoğunlanmışım.
Aa, hiç oyuncağın kalmadı mı senin?
Evet.
Aa, bak benim elimde ne var?
Aa!
Aa, ne var burada?
Ya!
Hii, hem de bir sürü oyun hamuru.
Bir tane düştü.
Say bakalım kaç tane var?
Bir tane düştü ben.
Evet, elimde. Ne renk bu?
Purple.
Purple. Evet. Sayalım mı kaç tane varmış içinde?
Tamam.
Hı?
Purple.
Evet, o purple. Başka ne renk var? Bak üstten gözüküyor renkleri.
Black, blue, yeşil, pink, red, sarı koyu ve o neydi?
O neydi? Kahverengi.
Kahverengi.
Evet. Yanına o ne?
Orange ve pink.
Orange. Pink mi? Bana beyaz gibi gözüktü ama.
Beyaz.
Evet. Bir önce Türkçelerini sayalım, sonra İngilizcelerini sayalım bence. Yarısını İngilizce, yarısını Türkçe saydın çünkü. Elindekinden başlayalım. Elindekinin rengi ne?
Purple.
Yani mor.
Mor.
Evet. Bu ne renk?
Blue.
Yani mavi.
Mavi. Açalım bunu.
Bu ne renk?
Green.
Green yani yeşil.
Yeşil.
Bu ne renk?
Pink.
Yani pembe.
Pembe.
Bu ne renk?
Red.
Yani ne renk?
Red.
Red yani kırmızı.
Kırmızı red.
Bu ne renk?
Sarı.
Yani yellow.
Ya bunu açacağım için.
Bu ne renk? Bu ne renk?
Kahverengi.
Yani brown.
One.
Evet. Bu ne renk?
Orange. Orange koyuyor.
Turuncu. Bu ne renk?
White.
Beyaz.
Beyaz.
Aferin sana. Kaç tane var peki burada? Say bakalım kaç taneymiş.
Bir.
Evet.
O. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 10.
Evet. Evet. 10 tane. Bravo. Paketini açalım mı şimdi onların?
Evet.
Hepsini çıkartalım içinden. Bakalım paketi nereden açılıyormuş bunun.
Bu da, bu da.
Oradan mı? Dur, alttan bence. Çevir şöyle. Bunun bantları var üzerinde.
Bir tane.
Dur, bantlarını açmamız lazım.
Anne.
Hı, dur, bantlamışlar anneciğim. Kutusu açılmasın diye.
Bir tane.
Ben şimdi onun bantlarını açayım. Hadi aç bakalım.
Aa, <laughs> bir sürü renk çıktı içinden.
Ama ben içeceğim.
Tamam, çek bakalım merdaneni kenara.
O cisi bir tane.
Ben getiririm onu senin için şimdi, bekle.
Şu an anlıyorum şuraya.
Tamam, al bakalım. Al bakalım. Verdim onu da yanına.
Açtım.
Açtın mı? Ver kutusunu. Atma ama yerlere.
Evet, sevgilim. Kaçış. Bir şey açayım.
Hadi aç bakalım.
Bir şey açayım. Bir şey açmak istiyorum ona. Zaten karıştırıcım nerede? Zaten karıştırıcım nerede?
Neyin nerede?
Zaten karıştırıcım.
Bilmiyorum.
Onu nereye koymuşum ben?
Bilmem.
Onu da karıştırıyorum.
Tamam, başlayalım hadi. Aç bakalım paketleri.
İlk önce şunu açıyorum.
Açabilirsin. Aç bakalım. Olmadı mı?
Bana yardım eder misin?
Yardım ederim tabii sana. Ver bakalım.
Aç. Açarsın.
Zor açılıyormuş. Ah. Açıyorum, açıyorum. Açtım. Buyurun. Diğerlerini kenara diz istersen.
Bir şey burası.
Yandaki sandalyenin üstüne de koyabilirsin istersen.
Bir tanesi çıkmıştı.
Evet, oraya koy oyun hamurlarını hadi.
Orada burada dursun bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz. Peki. Şimdi oyun hamuruyla ne yapacaksın?
İnşaatta ev.
İnşaatta ev. Aa.
Biraz söyleyeyim ama. Dağıtacağım ona.
Tamam.
Bir su yiyeyim.
Tamam, biraz daha böl.
Aşkım.
Şimdi ne yapıyorsun?
Saatte sıtıyor. Böyle yapıyorum.
Tamam. Şimdi açıyor musun hamurunu?
Evet.
Sonra onlar ev mi olacaklar?
Evet, eser. Bir tane de.
Bir tane de ekskavatör.
Evet.
Ana bunu yapacağım ben. Pasta.
Pasta mı yapacaksın?
Evet, güzel yemeği.
Aa, harika. Ben pastaya bayılırım.
Ben tabii ki de ev yapmayacağım dedim az önce evde. Evde. Çok sertlendi. Biraz daha bir tane küçük koyayım.
Tamam. Küçük küçük mü açıyorsun?
Şimdi ayı yapmıyorum. Pasta yapmak için biraz küçültüyorum ki yapayım pastadan. Pasta renkli renkli olacak.
Tamam. Merakla bekliyorum nasıl bir pasta çıkacağını. Yardım. Ver.
Kutusunu oraya koydum.
Tamam. Buyurun. Pembe hamurunuz da geldi efendim.
Oh yes.
Red mi? Aa, özür dilerim, redmiş. Ben yanlış görmüşüm. Affedersin.
Bak yes. Biraz etti bu.
Evet.
Bu yes bu.
Evet. O pink, o diğeri red. Evet, doğru söylüyorsun. Ben yanlış görmüşüm, affedersin.
Ondan şimdi aynısını yapacağım.
Tamam.
A.
Aa,
T.
evet.
T. T.
Tamam.
Bir tane adına yemeği. Ben de şunu yapayım sonra.
Tamam.
Bak.
Hazırlıyor musun malzemelerini? Şimdi kırmızı mı yapıyorsun?
Evet.
Çok güzel olacak bu pasta galiba ya.
Bak üstüne koydum.
Evet. Kaç katlı olacak pasta?
Üst kattı.
Oh, tamam.
Ah.
Hı.
Şunu kapağını kapatayım ki kalemsin havaya.
Tamam. Evet, kapağını kapatalım ki kurumasın hamurlar.
İşte.
Eyvah, düştü mü?
Hemen şimdi verir misin kapağını?
Hop, aldın. Bravo.
Düşmüş.
Tamam. Öyle yan yana koyarsan düşmezler.
Ben yana koydum.
Tamam.
Siyah. Bırak.
Hop.
Bu siyah.
<laughs> Ver bakalım. Siyah mı istiyorsun biraz da?
Evet, sana pink. Üstünün de. Pasta tabii ki de renkli renkli olacak.
Renkli renkli. Tamam. O kadar zor açılıyor bunların kapakları ya. Çok zorlanıyorum açarken. Dur.
Baba öğrenmiyor.
Hop, açtım.
Ben öğreniyorum ama ben de öğreniyorum.
Tamam, açtım.
Sonra ayağa koyuyor.
Tamam.
Hı. İyice. Bak duyuyor sana başlıyor yani.
Evet. Hadi aç bakalım.
Badaneye de açıyorum ben.
Tamam, aç bakalım merdaneyle. Kocaman bir hamur aç bana hadi.
Açtım.
Biraz daha aç onu bence.
Ben asla açılmıyor ki. Bu kadarcık açılıyor.
Şöyle yer açayım sana biraz masada. Onu biraz daha açarsan kalıplarına şekiller çıkartabilirsin sanki.
Ayı üst katta çekeceğim.
Üst kata mı koyacaksın?
Evet, üst katta olsun diye yapıyorum ben onları.
Ha, tamam.
Ah. Ah. Bak, üst katta neredeyse olmak üzere. Bu da
Tamam.
kapağı kapanıyordu böyle.
Evet. Öyle kapanıyordu kapağı. Şimdi sırada hangi renk var? Sarı. Ver bakalım.
Bak, çok güzel renkler. Sonra ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Makineyi ovuşturacağım. Kocanı aç, sonra bunu. Sonra oraya bastıracağım bu toz makinesinde. Toz yapacağım ben.
Tamam. Tost mu yapacaksın? Pastadan vaz mı geçtin? Al bakalım sarı. Bir de pembeyi mi açayım?
Diyor, başlıyor. Ah.
Buyurun. Pembeyi de açtım sizin için.
Biraz minik.
Evet. Evet. Biraz da sarı geldi.
Nerede mi?
Evet. Sarı da tamam.
Ay bak açık bir de.
Ah, kapağı kaçtı.
Ayamam onu ben.
Tamam, ben alırım senin için. Buyur.
Düştü.
Ben aldım senin için onu. Ben burada sana yardım etmek için varım zaten.
Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi.
Pembe.
Evet.
Tamam.
Pink yani. Ah! Oldu.
Evet, hadi sen bütün bu renkleri ekle de bakalım, ben ondan sonra tekrardan sonunu görmek istiyorum. Bunu çok heyecan yaptım.
Tost yiyeceksin.
Tamam.
Kahvaltıda. İkimizi de tost yapacağım.
Tost yapacaksın ikimize de.
Ben bu tost yiyeceğim. Sen de su tostu yiyeceksin.
Tamam o zaman hadi tostlarımızı yapmaya devam et sen.
İstemez.
Evet, biz sinekleri sevmeyiz, doğru söylüyorsun. Evet, şimdi ne yapıyoruz Arslan Bey?
Tost makinesinde biraz ısıtıyoruz.
Tamam, tost makinesinde biraz ısıtıyoruz.
<laughs>
Çok güzel mi olacak? Aa! <laughs>
Yapalım.
Renkli renkli oldu.
O yapıştı.
Evet. Tost makinesinde basıyor musun şimdi onları?
<laughs>
Evet. Şimdi yiyor muyuz onu?
Evet, şimdi biraz da üst katını yapacağız. Biraz da bu yukarıdan yapalım.
Tamam. Tamam.
Biraz da aynı renkten yapıyorum. Bir tane olsun.
Tamam.
Size onlardan.
Tamam.
Tabak yapacağız.
Sen bize tostlarımızı yapmaya devam et. Biz de tostlarımızı afiyetle yiyelim.
Anne sen benim bedava yemeği yiyeceksin. Ben de tost yiyeceğim.
Tamam, pekala olur.
Ben kendime tost yapıyorum.
Tamam, sen kendine tost yapıyorsun. O zaman bir sonraki videomuzda da senin hazırladığın tostları yeriz, olur mu?
Oluyor.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.